Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir gün büyük günahlar sorulduğunda şöyle cevap vermiştir. Allah'a şirk koşmak, anne babaya karşı gelmek, kasten bir adamı öldürmek ve yalan yere şahitlik yapmak. Dinimizde günahlar büyük ve küçük olarak iki kısma ayrılır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise bu hadis-i şerifinde büyük günahlardan 4 tanesini bizlere zikretmiştir. Öncelikle İslam dairesine girebilmenin ilk şartı, tevhid inancı olarak ifade edilen Allahu Teala'nın varlığını ve birliğini kalben tasdik etmektir. Onun dışında herhangi bir varlığa ilahlık vasfı yüklemek ise şirktir, en büyük günahtır. Bu sebeple Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de yapılabilecek en büyük haksızlık ve zulmün Allahu Teala'ya şirk koşmak olduğunu ifade eder. Sonra insanın anne babasına iyi davranması gelir. Bir insanın iyiliğine veya kötülüğüne dair notu anne babasına olan davranışıyla ölçülür. İnsanın varlık alemine gelmesine vesile olan ve doğduğu ilk günden itibaren çeşitli sıkıntılarını gidererek büyüten anne babasını adeta baş tacı etmelidir. Anne babasına iyi davranmayandan başkalarına iyi davranması nasıl beklenebilir? Bu sebeple Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de anne babaya kötü söz söylemeyi dahi yasaklamıştır. Ardından İslam insan hayatının değerini her şeyin üzerinde tutmuştur. Şöyle ki Kur'an-ı Kerim'de bir insanı haksız yere öldürmek bütün insanlığı öldürmeye, bir canı kurtarmak ise diğer bütün canlıları kurtarmaya eşit görülmüştür. Ve yalan toplumu ifsad eden bir ameliyedir. Dolayısıyla dinimizde büyük bir günah sayılmıştır. Bundan dolayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir müminin asla yalan söyleyemeyeceğini kesin bir dille ifade eder ve yasaklar. Rabbim bizleri küçük veya büyük olan günahların her türlüsünden muhafaza eylesin.